Herkese yepyeni bir YouTube videosundan selamlar. Biliyorsunuz ki yeni bir set geldi ve o setle Sunset haritasında oynayacağız. Setin adı Evrim, 8700 VP, Vandal, Operatör, Judge, Klasik ve bir de bıçak var. Güzel bir set. Ben bitiriş animasyonunu vesaire beğendim. Umarım güzel bir video olur. Kanala abone değilseniz abone olmayı, video like atmayı ve aşağıya da bir de fikirlerinizi belirtecek yorumları atmayı unutmayın. Hızlı bir şekilde maça geçiyoruz. Bakalım hangi ajan alacağız, ne yapacağız? Orada karar veririz. İyi seyirler. Haydi YouTube koş.
Hey Neon. Ben de rüzgar,
Kim?
Tap basalım.
sende yıldırım var.
Karşıda Vice.
Karşıda.
Fena bir fırtına yapabiliriz.
Sıkıntı yok karşıda. O zaman ben insan gibi oynayayım.
Tehlikeli gibi.
Klasiğini donandın mı abi bunun sen?
Bıçak şu an incelemesi mi?
Ne?
Sağ tık. Sol tık. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Merhaba abi.
Abi klasik atar mısın?
Klasik bir yükseltemedik abi. Radyeni çok pahalı da şu.
Etkisizleştirildi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Öl.
Sikeyim elimi sikeyim. Bu ne?
Bir düşman kaldı.
Siktir git ya. <clears throat> Ne Vandal abi, inceleme böyle.
Benim
Sesi
Teçhizat lazım.
burnumu tutmadım.
böyle. Açayım.
Hani bakalım.
Bak.
Oy. Oğlum ben şakası beğendim seti ya.
Al kanka.
Silah lazım. Teşekkür ederim.
Atsana kanka. Evet.
Bana Ananı sikeyim ne oldu?
Bilal at kanka, sana silah geldi Bilal.
Silah lazım.
Atsana Bilal.
Ne geldi lan? Geldi.
Silah Bilal, silah. Ben attım.
Al al attım yerde yerde.
Amına koyayım senin ya.
Yok param yok oğlum benim param yok. Geliyor bura.
Kapıyı kapatsaydın keşke. Orayı git kapat, git kapıyı kapat.
Bariyer kuruldu.
Aa.
Dengesizleştiriyor.
Spike yerleştirildi.
<laughs> Vurup kaçayım dedim, kaçamadım ya.
Bir düşman kaldı.
Hadi bitiriş animasyonu içine girmeyi çıkar. Gir içine, gir içine, gir. Gir içine. Halkalar var. Eyvallah.
Oo.
<laughs> Gez bakayım etrafta.
Oo.
Baba içine gir baba.
Şuraya gir, şuraya gir.
Oo!
Ağlamayana yok.
Oo! <laughs> Ne oluyor?
Oo, merhaba merhaba. Oo.
Oluşturuyorum.
Yok.
Bir dahakine
Ölmedin değil mi? Ha?
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Dolduruyorum.
Çalışmasın işte.
Bir düşman kaldı.
Yük kalmadı.
Kim daha?
Gir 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 gir.
Ben niye yiyorum hala?
Spike yerleştirildi.
Yapamam. Dikkatimi dağıtmayın.
Ölmedi çünkü kaldırdılar.
Sage bende.
Kayo'yu kaldırdılar.
Ve sona geldik. Zayıflatıyorum.
B'de düşman var.
Kanka ya.
Sağ dipte. Yaman sağ dipte.
Mermileri durduruyor.
Bir düşman kaldı. Bay bay. Ultim hazır.
Evet.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Gir abi, gir abi. Abi gir. Abi gir. Ananı. Abi ortaya gir. Ortaya da girecek. Hepsini. Of.
Spike'ı hallet.
Gel abi Neon gel.
Oy.
Neon gel abi. Abi gel.
Ne on?
Abi.
Gir abi, deliğe gir abi.
Abi.
Mal mısın abi?
<laughs>
Darma duman oldular.
Ele bilmiyor abi, bilmiyor.
Mal olur.
Dengesi yük kalmadı.
Bu
Mermileri durduruyorum.
Yaman öldün, kaldırdım kanka. Ama kızım.
Yakala.
Dönüyor onlar kanka.
Dolduruyor.
Döndü abi, döndü.
Değiştirildi. Bir düşman kaldı.
Hadi ya.
Ne yapıyorsun burada amına? Var mı ultisi gelecek abi? Fena parlıyor.
Bırak bakayım ya.
Koyun abi.
Teşekkür ederim.
Olması lazım, çok saçma.
Yok öyle olmuyor.
Bozuk oyun abi. Ezbin abi.
Aa.
Bol şans.
Öyle de olmadı ki bu
Savunucular kazandı.
Kanka
amına.
Meme.
yeterince gösterdin sanırım.
Hepsi seni gururlandırmak için.
Ezbin abi.
Hızlı olan kazanır mı?
Hadi.
Eyvallah.
Odaklanıyor.
At altını. At.
Kanka bolunu sikeyim, çık artık daha.
Olmaz.
Atsana bol. Amına koydum bunu.
Görüş kısıtlanıyor.
Atayım kanka. Şimdi atıyorum.
At.
Atayım mı kanka?
At. At.
Duvar.
Attım kanka. Öldü.
Görüşürüz.
Öldü. Yarrağı yedi adam. Efe Cross'a bak.
Silah var. Silah var.
Amcık gibi açıyorum.
Bak. <laughs>
Heaven 1.
A'da düşman.
Tüh.
Annenin amına.
Ayakta kalan son oyun.
Ya of, tam deş açarken gelmesin ya kanka ama. Ne oluyor?
Ne? <laughs> Ne oluyor abi?
Olsun.
Kanka sen beni hep trollüyorsun ama ya.
Ayakta kalan son
Bu
Taşıyıcımız öldürüldü.
oyuncu.
ne amına koyayım?
Aldım eli.
Spike B'de düştü.
Eli aldım.
Bakın şimdi. Yük kalmadı. Görüş kısıtlanıyor.
Yani set tam olarak böyleydi. Bir önceki videoda da bahsettiğim gibi ailemin evinde olduğum için çok fazla uzun işte video üretemiyorum vesaire ama setten de sizi geri mahrum bırakmak istemiyorum. En azından büyümekte olan bir kanalız. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar.
Karşılaşma bulundu.
Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere YouTube. 10 gün sonra kendi evime gittiğimde yayınlar oradan devam edecek. Aşağıda Twitch linkim var. Bay bay, hoşça kalın.